Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi geldik el mecrurat. Yani şu demek. Şimdi merfuatı gördük, mensubatı gördük. Yani ne demekti? Yani merfu gelen isimler, kelimeler. Mansup gelen kelimeler. Ha şimdi ise mecrur gelen kelimeleri göreceğiz. Ey haza babul mecrurati ve hiye, bu mecrurat cem'ül mecruridir. Bunu söylemiştik. Niye mecrurun cem'idir? Çünkü, çünkü ismin, hani mecrur gelenler isimdir.
Bəli.
Dolayısıyla el ismül mecrur diye ifade ediyoruz. Onun için isminin de sıfatı mecrur geliyor. Mecrur da müzekkerdir.
Bəli.
Ama cem'i yapılırken isim hani gayri akıl olduğu için cem'i yapılırken mecrurat diye yapılır.
Bəli. Bəli.
Çünkü mecrurune o vav nun ile yapılma o nelere hastır? He? He? Heh, akıla hastır. Tamam. Onun için bak mecrurun cem'idir, mecbur mecrurat geliyor. Peki mecrur olan bir kelime ne demektir? Yani bu kelime mecrurdur. Yani ne demek? Yani şu demek. Ve huve ma o isimdir ki iştemele ala alemil mudafi ileyhi. Mudafı ileyhinin alametini barındırıyorsa, taşıyorsa ona mecrur denilir.
Bəli. Bəli.
Ey mudafı ileyhinin alameti cerredir.
Bəli.
Ve huvel cerru. Şimdi gulamu Zeydin. Mudafı ileyhimiz Zeyd değil.
Bəli.
Peki mudafı ileyhimizin alameti orada cerre değil midir?
Bəli.
Peki cerreyi bir tanesi taşıyorsa ona mecrur diyoruz.
Bəli.
Vel mecrurat ala darbeyni, iki kısımdır. Mecrurun bil idafeti ve mecrurun bi harfil cerri. İdafe ile mecrur olan var, harf-i cer ile.
Bəli.
Fel evvelu önce idafe nahve gulamu Zeydin gibi. Fe inne kavlehu Zeydin mecrurun bil idafeti. Niçin? Lennehu mudafun ileyhi. Çünkü gulam ona idafe edilmiş.
Bəli.
Ve sani nahu sirtu minel basreti ilel kufeti. Bak men ila harf-i cer ile Basra ile Kufe'yi mecrur yapmış. Avamilden dahi biliyorsunuz.
Bəli.
Fe inne kavlehu el basreti mecrurun bi harfil cerri. O harf-i cer de ve huve mendir. Ve kavlehu el kufeti ise o da eyden mecrurun bi harfil cerri ve huve o harf-i cer de iladır.
Bəli.
Şimdi gelelim idafeye. Vel idafetu ala darbeyni. Şimdi idafemiz iki çeşit idafemiz var. <clears throat> İdafetun maneviyetun. Gel. Gel.
İdafetun maneviyetun ve idafetun lafziyetun. Birisinin ismi idafe-i manevi, birisinin ismi idafe-i lafzi.
Bəli.
Tabi ne demektir şimdi göreceğiz. Şimdi maneviyeden başlayalım.
Bəli.
Fel idafetul maneviyyetu, idafe-i maneviye şudur. En yekunel mudafu gayre sıfatin mudafetin ila ma'muliha. Sizinki de mudafetendir.
Bəli.
Mudafetin olması lazım. Mudafetin olsa daha iyidir. Sıfata sıfat oluyor çünkü.
Bəli.
Tamam. Şimdi idafe-i maneviye şu. Gayre sıfatin ki mudafetin ila ma'muliha. Ma'mulüne idafe olan bir sıfat olmayacak.
Bəli.
Getir.
Numara.
He? Evet. Maneviye demek ki neydi? Ee, sıfat olmayan bir ismimizin şeye idafe olması. Mamulüne. Yani mamulüne idafe edilmiş bir sıfat olmayacak.
Bəli.
Eğer mamulüne idafe edilmiş bir sıfatse lafzidir.
Bəli.
Bunun dışındakiler manevidir.
Mani.
Bunun dışındakiler nedir? İster sıfat olup da mamulüne idafe edilmesin veya sıfat değildir.
Bəli.
Anlaşıldı? Bunlar manevidir. Bak diyor vezalike ey yani konul mudafi gayre sıfatin mudafetin ila ma'muliha, buna örnek vereceğiz ha.
Bəli.
Şöyle biyen la yekunel mudafu sıfaten. Birincisi diyelim ki mudafımız kökten sıfat değildir.
Bəli.
Zaten sıfat değilse mesele bitti.
Bəli.
Vel muradu bis sıfati nedir? İsmül faali vel mef'uli bir de ves sıfatul müşebbehatu. Bunlar tabi.
Bəli.
Nahu gulamu Zeydin. Bak burada bir sıfat yoktur. Gulam zaten ne ismi faaldir, ne ismi mef'uldür, ne de ne de odur.
Bəli. İsmi ne sıfatı müşebbeh.
Fe inne kavlehu gulam leyse bi sıfatin, dolayısıyla manevidir. Ev biyen yekunel mudafu sıfaten. Tamam mudaf sıfattır ama ama mudafeten ila gayri mamuliha.
Bəli.
Sıfattır ama mamulüne idafe edilmemiş.
Bəli.
Heh. Nahu musari'u Mısrin. Ha burada musara güreşçi demek. E bak ismi faaldir. Sıfattır ama mamulüne idafe edilmemiş. Mısır onun mamuli değildir. Ona.
Müsari ehli Mısır olması.
O ehli önemli değil. Fe inne kavlehu musari'u bu sıfatın niçin? Li'ennehu ismu faalindir ama mudafatun ila gayri mamuliha. Niye? Li'enne Mısır leyse bimamulin lil musari'i. Şimdi Mısır onun musara'ın mamuli değildir. Nasıl mamuli? Mamul şöyle. Bak.
Musara demek yere yıkan. Hani güreşçi yere yıkıyor ya. Onun için ona güreşçi demişler. Şimdi bizim gayemiz burada nedir? Gayemiz burada şunu ifade etmek. Yani Mısır'ın güreşçisi, Mısır'a ait güreşçi.
Bəli.
Mısır'ın güreşçisi, Diyarbakır'ın güreşçisi, Mekke'nin güreşçisi. Ama eğer şöyle olsaydı, Musara yani yere yıkan güreşçi, yere yıkan kimi? Mısır'ı yere yıkan. Ha böyle o zaman mamuli olurdu.
Bəli.
E bu mana yok. Mısır'ı nasıl yere yıkmış? Onunla güreşmiş, ne yapmış? Anlaşıldı?
Bəli.
Ha o olsaydı onun mamuli olurdu. E, o yoktur.
Bəli.
O yüzden manevidir. Ve hiye ey vel idafetul maneviyyetu ala selaseti aksamin, bunu gördük. Lam fi men.
Bəli.
İmma bima'na lamdır nahu gulamu zeydin ey gulamun li zeydin. Ev bima'na men nahu hatemu fiddatin ey hatemun min fiddatin. Hatem zaten gümüş şeydir, yüzüktür. Fidda ise gümüş. Yani gümüşten yüzük.
Bəli.
Heh. Gümüşten yapılmış yüzük. Ev bima'na fidir nahu darbul yevmi. Bugün vurmaz, bugün de vurulur. Heh, fil yevmi.
Bəli.
Ey darbun fil yevmi. Ve zalike ey el mezkur li'ennehu ey şen. İn lem yekunil mudafu ileyhi cinsel mudafi ve la zarfehu fel idafetul maneviyyetu bima'nel lam. Bu nasıl ya mendir ya fidir ya lamdır şöyle bileceğiz. Eğer mudaf-ı ileyhimiz mudafın cinsi değilse, zarfi de değilse Gulam-ı Zeyd'indeki gibi.
Bəli.
O zaman idafe-i maneviye lam manasındadır. Fe inne Zeyden fi Gulam-ı Zeyd'indeki Zeyd leyse cinsel gulami ve la zarfel gulami. Ne gulama cinstir ne zarftır. Cins şöyle. Yani onun bir üst şeyi değildir. Gulam ayrı bir şeydir, Zeyd ayrı bir şeydir.
Seytan.
Hani onun üst bir seviyesi parçası olsaydı mesela hatemu fiddetinde.
Bəli.
Fiddet mudafı ileyhi gümüş hatemin yüzükün üst cinsidir. Çünkü gümüşten yüzük de yapılır.
Bəli.
Gümüşten
Bakırdı.
sürahi de yapılır, tabak da yapılır.
Bəli.
Bak onun üst cinsidir.
Bəli.
Ama Gulam-ı Zeyd'inde üst cins yok.
Bəli.
Zarf da değil zaten. Zeyd gulama zarf olamaz.
Bəli. Bəli.
Onu karnının içine bırakılmıyor değil mi? Ve in kânel mudâfu ileyhi cinsel mudâfi olursa, bak eğer mudaf ileyhimiz mudafa cins olursa nasıl? Bir mana yani ennehu yecuzu en yüc'alel mudafu ileyhi haberen lil mudafi ev sıfaten lehu. Yani şöyle ha. Eğer siz mudafı ileyhi mudafa sıfat ve haber yapabiliyorsanız o onun cinsidir.
Bəli.
Yapabiliyorsa fehiye bir mana mendir. Nereden biliyoruz? Fe innel fiddete fi hatemu fiddetindeki fidde cinsul hatemdir. Fe innehu yuqalu el hatemu fiddatun ev hatemun fiddatun. Bak haber de yapabiliriz, sıfat da yapabiliriz.
Bəli.
Hatemun fiddatun yani zalike hatemun fiddatun.
Bəli.
Eğer ve in kânel mudafu ileyhi zarfel mudafi o zaman fehiye bimana fi.
Bəli.
Fe innel yevme fi darbul yevmideki yevm zarfun liddarbi. Geldik kavluhu ve lafziyetu.
Evet. Hı hı. Nereye gidiyor?
وإضافة مع نظير تفيد تعريف المضاف ولصيقنا başladı.
Neresidir o?
وإضافة مع نظيرة تفيد تعريف المضاف إذا أضيف إلى معرفته.
Diğer sayfadadır.
Bundan bir sayfa.
Buradadır.
Tamam. Rakam
Ve emmel idafetul lafziyetu
مع نظيرة تفيد تعريف المضاف.
فلا بد kardeş.
fela budde. Tamam, oraya gelelim. Vel lafziyetu ise ey vel idafetul lafziyetu en yekunel mudafu sıfaten mudafeten ila ma'muliha. Zaten dedik ya.
بله.
Mudafımız eve eğer ma'mulüne idafe edilmiş sıfatse lafzidir.
بله.
İdafe lafzidir. Ve hiye bu idafe de idafetu ismil faali ila mef'ulihi. Ya ismi faal mef'ulüne idafe edilmiş.
بله.
Mef'ul onun nasara zeydun amren gibi. Amren mef'ulu bihidir ya.
بله.
بلى.
بله.
Yani mef'ulu bihisine idafe edilmiş. Nahu amrun daribu zeydin. Bunun asli daribün zeydendir ha.
بله.
Zaten idafe-i lafzi denilmesinin sebebi lafızda fayda veriyor.
زين.
O tenvin gidiyor ya.
بله.
Odur ha. Takdiruhu daribün zeyden. Feiza udife sara daribu zeydin oldu.
بله.
Peki ya ismi faal mef'ulüne, mef'ulü bihisine ya da ve idafetu sıfatı müşebbeheti ila faaliye ya da sıfat-ı müşebbehenin faaline, bu da idafe-i lafziyedir.
بله. صفت مشبه فاعل. بله.
Nahu zeydun hasenul vecihi, şedidul kuvveti sa'bul fikri. Bakın üç tane örnek getirmiş. Takdiruhu hasenun vechuhu, şedidun kuvvetuhu, sa'bun fikruhu.
بله.
Feyza udife sara hasenul vecihi, şedidul kuvveti sa'bul fikri. Sa'bul fikr nedir? Yani yasilu fikruhu ila maanin dakikatina. Fikri sa'b demek, böyle sa'b zor demek, yani dakik manalara gidebilir ha.
بله.
İnce manalar mesela.
Ne?
İnce manalar mı?
İnce manalar. Hmm. Ve idafet o kalıp Araplarda öyle kullanılıyor o manada. Yani falan kesin fikri sa'abdır, yani böyle ince manalar yani. Ve idafetu isim mef'ul ile mef'uli ma lem yusamme failu ya da isim mef'ulün naibül failine. İle mef'uli ma lem yusamme failu, kısacası naibül fail.
بله. بله.
Nahu zeydun müeddebül huddami. Bak huddam onun naibül failidir. Takdiruhu müeddebun huddamuhudur. Feyza udife sâre müeddebül huddami. Buraya kadar
Yok
gidiyorduk.
فلا.
Fela budde ya.
بله.
Vel idafetul manevi. E burada dursun zaten iki saattir.
بله.
Burada dursun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.